Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videomuzda 9.0.39 sürümümüzle birlikte desteklenen e-devlet geliştirmelerinden bahsedeceğiz. Bu yapılan geliştirmelerin başlıklarından bahsetmek gerekirse bunlar: kamu kurumlarına kesilen e-faturalarda harcama biriminde seçilen vergi kimlik numarasının farklı olması durumunda fatura senaryosunun kamu olması ve harcama biriminde girilen VKN'ye ait bilginin getiriliyor olması. Gelen e-faturada şube değişikliği yapılırken gönderilen şube ile zarfın ait olduğu VKN bilgisinin kontrol edilmesi ve aynı değilse bu işleme izin verilmemesi. Bu madde kapsamında e-fatura şube vergi no özel parametresinin tanımlanması durumunda bu kontrol sağlanabiliyor olacaktır. Diğer bir geliştirme ise bedelsiz ihracat e-faturalarının kapatması yapıldığında fatura tutarsız cahar ve ihracat bedelsiz özel parametreleri tanımlı olduğunda cari hareketlere kayıt atılması ve bu kayıtların B formunda belge sayısına eklenebilmesi desteği getirilmiş oldu. Ayrıca e-müstahsil dizaynına mera fonu, gelir vergisi stopaj, borsa tescil ücreti ve SGK prim kesintisi alanlarının eklenmesi. İhracat dosya işlemlerindeki gümrük beyannamesi sekmesine eklenen GÇB bilgilerini getir butonu ile ilgili e-belge için gelmiş olan bir yanıt bilgisi var ise bu yanıt içindeki GÇB NO ve GÇB tarihi bilgilerinin form üzerine taşınması. İrsaliye birleştirme ekranında birleştirilen irsaliyeler saklansın parametresinin e-fatura uygulaması kullanılsın parametresinin açık olmaması durumunda da kullanılabilmesi desteği getirilmiş oldu. Son olarak e-müstahsil giden kutusu, e-müstahsil iptal faturası oluştur ve iptali geri al seçeneklerinin desteklenmesi. Bu bahsettiğimiz son 3 maddeyi Netsis üzerindeki ekranlarda göstermek gerekirse, ihracat dosya işlemlerinde ilgili dosyanın gümrük beyanname bilgileri sekmesinde GÇB bilgilerini getir butonu eklendi. Bu GÇB bilgilerini getir butonu ile birlikte eğer yanıt bilgisinde GÇB NO ve GÇB tarihi bilgileri var ise otomatik olarak bu alanlar GÇB bilgilerini getir butonu yardımıyla otomatik olarak doluyor olacaktır. Diğer bir geliştirme ise ihracat irsaliye birleştirme ekranındaki birleştirilen irsaliyeler saklansın parametresiyle ilgili.
Bu parametre önceki versiyonlarda eğer e-fatura uygulaması kullanılmıyorsa birleştirilen irsaliyeler saklansın parametresi aktif olarak kullanılamıyordu. Bu 9.39 sürümünde yapılan geliştirme ile birlikte e-fatura uygulaması kullanılmaması durumunda da birleştirilen irsaliyeler saklansın parametresi çalışıyor olacaktır. Müstahsil ile ilgili yapılan son geliştirme e-müstahsil giden kutusunda e-müstahsil iptal faturası oluştur ve iptali geri al seçeneklerinin eklenmesi oldu. Bu şekilde e-arşiv uygulamasında olduğu gibi e-müstahsil giden kutusunda da iptal faturası oluştur seçeneği eklendi. Eğer e-müstahsil belgesi için iptal faturası oluşturulması durumunda da belge artık silinebiliyor olacaktır. Ayrıca iptali geri al seçeneğiyle de gönderilmiş olan iptal bilgisinin geri alınabilmesi desteklenmiştir. 9.0.39 sürümüyle birlikte yapılan e-devlet güncelleştirmeleriyle birlikte e-devlet süreçlerinizi güncel gereksinimlerine uygun olacak şekilde kolay bir şekilde yönetebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.